Değerli öğretmenlerim, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben Tarık Balyalı, Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediye Başkan adayıyım. Ama sizlerin de öğrencisiyim. Çünkü ben bütün eğitim hayatımı Pendik'te tamamladım. İlkokulu burada hemen yan taraftaki Pendik Merkez İlkokulu'nda bitirdim. Öğretmenim Neslihan Ergin'di. Sevgilerimi gönderiyorum kendisine. Sonra Pendik Lisesi'nde ortaokula yazıldım. Ben ortaokula yazıldığım sene o zaman İntay'dı. Orhan Sinan Hamzaoğlu ortaokul açıldı. Bize dediler ki orta birler olarak Orhan Sinan'a gideceksiniz, İntay'a gideceksiniz. Oraya gittik. Metin Hocam'la orada karşılaştık. Tuncay Aktaş vardı. Zaten bizim okulun ilk döneminde okulumuza tayin olmuş öğretmenimiz de yoktu. iki üç tane öğretmenle bir yarı yılı bitirmiştik. Sonra Orhan Sinan Hamzaoğlu'nun ilk mezunlarından oldum. Sonra tekrar döndüm geldim yine Pendik Lisesi'ne. O zamanlar Pendik Lisesi, şimdi Pendik Anadolu Lisesi. Ee, ve Pendik Lisesi'nden mezun oldum. Yani ben aslında belediye başkan adayı olmaktan çok sizin öğrencinizim, sizin kardeşinizim, sizin çocuğunuzum. Ee, bizleri yetiştiren, beni yetiştiren hepinizin ellerinden öpüyorum. İyi ki varsınız, ee, iyi ki bizim öğretmenimiz oldunuz. İyi ki bu şehirde okudum, iyi ki sizlerle birlikte oldum. Bundan büyük mutluluk duyuyorum. Şimdi elli yaşında bir Pendikli olarak bütün eğitim hayatını Pendik'te tamamlamış bir evladınız olarak, kardeşiniz olarak Pendik Belediye Başkanlığı'na aday oldum. Ee, sizlerden aldığım terbiye ve eğitimle bütün siyasi hayatımı, ticari hayatımı şekillendirdim ve bugün buradayım. Sizin karşınızdayım. Sizlerden aldığım o terbiyenin ve eğitimin de ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Özellikle bu dönem, ben üç dönemdir meclis üyesiyim. Ama bu dönem Allah nasip etti, kısmet oldu. İktidar Partisi'nin mensubu olarak, önce grup sözcüsü sonra da grup başkan vekili olarak e, bir şekilde yönetimin ortağı olduk, içinde olduk. Ben de karınca kararınca elimden geldiği kadar mezun olduğum bütün okullara katkı yapmaya çalıştım. Çünkü söyleyeceklerim siyaset değil, Pendik'in gerçeği. Pendik'teki okullarımız çok zor durumda. Pendik'teki özellikle devlet okullarımız çok zor durumda.
Önemli bir çoğunluğu ciddi derecede bakıma ihtiyaç duyuyor. Dün akşam duydum. Bir okulumuz aidat toplayamadığı ya da bağış toplayamadığı için temizlik görevlisinin işine son vermek zorunda kalmış. Okullarımızın ciddi bakım, onarım sorunları var. Temizlik sorunları var. Buna katkı sunması gerekenler gözlerini kapatmışlar. Okullarımıza, devlet okullarımıza çivi bile çakmıyorlar. Okul mevcudu sayısında da ne yazık ki beklenen artış yok Pendik'te. Nüfus hızla artıyor ama yeni okul yapılmıyor. on sene önce nüfus beş yüz bindi, bugün yedi yüz elli bin, on sene sonra bir milyon olacak. Ama son beş sene içerisinde neredeyse hiç okul yapılmadı. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak, ben belediye meclis olarak özellikle okullarımızın içinde bulunduğu sıkıntıyla ilgili bir buçuk sene kadar önce hızlı bir aksiyon aldık. Pendik'te benim mezun olduğum okullar başta olmak üzere otuzdan fazla devlet okulunun ağır bakımını Ekrem Başkanımızın desteğiyle birlikte yaptık. Ciddi işler yaptık. Okulların dış cephe boyalarından tuvaletlerine, kapılarından sınıf boyalarına, bahçelerinden hobi bahçelerine kadar her noktada okullarımızın okullarımızın eksiklerini kapatmaya çalıştık. Bu bizim görevimiz. Görevimizi yerine getirdik. Ama Pendik'te öyle bir noktadayız ki neredeyse bir takım tamir bakım işleri için talep gelmeyen, talep gelmeyen bir tane okul yok. Bir tane okul yok. Okullar çok zorda. Bunların hepsi sizin görev yaptığınız, bizim okuduğumuz okullar. Siyasetçi olarak buralara destek olmak bizim birinci derece görevimiz. Ama ne yazık ki Pendik Belediyesi bunu kendine görevi kabul etmediği için o görevi biz üstlendik ve elimizden geldiği kadar bütün gücümüzle Pendik'teki bütün devlet okullarına katkıda bulunmaya çalıştık. Ve buradan çıkarak ilk projemizi hayata geçirdik. Benim için çok önemli. Pendik'teki bütün devlet okullarının ilk orta lise, İmam Hatip hiç önemi yok. Devlet okullarının bütün tamir, bakım, onarım ve temizlik masraflarını Pendik Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Bunu biz yapacağız. Madem okulların bütçesi yok, o zaman biz halkın vergilerinden oluşan belediye bütçesini kendi halkımızın çocuklarının gittiği okullara harcayacağız. Ben bundan gurur duyuyorum. Bence şu son beş yıl içerisinde yaptığın en önemli şey nedir diye sorsanız okullara yaptığımız yardımlar derim. Çok önemsiyorum. otuz bir Mart'ta iktidar olduğumuzda bir Nisan itibariyle bütün okullarımız bize emanet. Bütün okullarımızın bakımını, onarımını, temizliğini Pendik Belediyesi olarak biz yapacağız.
Emekli öğretmenlerimiz çok uzun zamandan beri bir araya gelebilecek mekanlar arayışındalar. Görüyorum. Pendik'te pek çok noktada bir şekilde bir araya gelmeye çalışıyorlar öğretmenlerimiz. Bu büyük bir ihtiyaç. Bu ihtiyacı biliyoruz ama bunu biraz daha büyüttük. Bunu biraz daha büyüttük. Şöyle yaptık. Devletimize uzun yıllar hizmet vermiş ve devlette emekli olmuş Pendik'te yaşayan çok sayıda emekli devlet memurumuz var. Onların tamamını kapsayacak biçimde Pendik'te büyük bir memurlar lokali kuracağız. Sadece öğretmenlerin değil, vergi dairesinden mezun olanların da, Sağlık Bakanlığı'ndan mezun olanların da, Pendik Belediyesi'nden mezun olanların, emekli olanların da hepsinin birden yararlanabileceği büyük bir memurlar lokalini Pendik'te hayata geçireceğiz. Çünkü bu çok önemli bir ihtiyaç. Neden? Herkesin yaşam koşulları belli, herkes emekli. Herkes zor şartlarda hayatını sürdürüyor. Bizim yapacağımız memurlar lokaline herkes girecek ama enflasyon girmeyecek. Enflasyonun girmeyeceği bir memurlar lokali yapacağız. Bu şekilde en azından devletimize hizmet etmiş olan öğretmenlerimizin ve diğer memurların da bir nebze de olsa onlara katkıda bulunmaya çalışacağız. Yine Pendik'te benim için önemli bir konu, bütün eski Pendikler bilirler, Kızılay Kampı. Pendik Lisesi'nin önündeki toprak saha ne yazık ki satıldı ve imara açıldı. Şimdi üstünde on beş katlı binalar yükseliyor. Hepimizin hatırası olan bu alan ne yazık ki geçmiş dönemin belediye başkanı tarafından satıldı, yok edildi. Aynı uygulama Kızılay Kampı içinde yapılmaya çalışıldı geçen dönem içerisinde. Uzun hukuki mücadeleler sonucunda Kızılay Kampı'nın mevcut halinde kalmasını sağlayabildik. Eğer başaramasaydık, hukuki mücadeleyi sonuçlandıramasaydık, Kızılay Kampı da bugün aynı lisenin önündeki toprak sahanın akıbetini paylaşıyor olacaktı. Ama bunu durdurduk. Benim burada bir projem var. O arsa Kızılay'a ait olmasına rağmen Kızılay'la bir protokol yaparak, ki ben Kızılay'ın buna sıcak bakacağına inanıyorum. Orasının ismi biliyorsunuz eski gençlik kampıydı. Oranın tekrar Pendik halkına hizmet verecek şekilde açık spor alanlarının olacağı, yine özellikle altmış beş yaş üstü büyüklerimizin bir araya gelebileceği bir merkez haline gelmesini çok önemsiyorum. Ve göreve gelir gelmez yapacağım işlerden ilki belki de Kızılay kampının yeniden Pendik halkına açılması olacak. Çok daha iyi koşullarda. Pendikliler orada spor yapabilecekler, Pendikliler orada sosyalleşebilecekler, güvenle ve bütün maliyetleri de yine Pendik Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Bir başka diğer önemli unsur bence kreşler.
Çok büyük bir ihtiyaç. Özellikle bu ekonomik şartlarda, ekonomik şartlarda kreşler gerçekten herkesin belini büküyor. Ortalama bir kreş fiyatı aylık on bin lira, on iki bin lira civarında Pendik'te. Kartal Belediyesi on dört tane kreş yaptı. Üstünde Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı kreşler var. Maltepe Belediyesi on dört tane kreş yaptı. Üzerine bir de yine Büyükşehir Belediyesi yaptığı kreşler var. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak Pendik'te şu ana kadar dört tane kreş hizmeti açtık. dört tane daha kreşte hizmet açacağız. Kimisinin işlemi bitmek üzere, kimisinin inşaatı devam ediyor. Toplamda sekiz tane kreşimiz olacak bu dönem içinde yaptığımız Pendik'te. Peki, Pendik Belediyesi'nin kaç tane kreşi var biliyor musunuz değerli öğretmenlerim? Sıfır. Sıfır. Pendik Belediyesi Pendik'te bir tane bile kreş yapmadı. Kartal on dört tane yaparken, Maltepe on dört tane yaparken, Büyükşehir olarak biz Pendik'te sekiz tane kreş yaparken, Pendik Belediyesi yaptığı kreş sayısı sıfır. Pendiklerin kreşe ihtiyacı yok mu? Pendik'te çocukların, Pendik'te çocukların belediyenin yaptığı güvenli kreşlere gitmek hakkı değil mi? Pendikli aileler her ay on bin lirayı bu kreşlere vermek zorundalar mı? Tabii değiller. Bu da sosyal bir ihtiyaç. Bu da önemli bir eğitim ihtiyacı. Bizim Büyükşehir Belediyesi ile birlikte projemiz şudur ki Pendik'te kreşi olmayan mahalle kalmayacak. Pendik'teki her mahalleye Büyükşehir Belediyesi ile birlikte kreş yapacağız. Bunu da çok önemsiyoruz. Bizim için çok önemli. Çocuklarımız bunları hak ediyorlar. Yine bir takım etüt merkezlerini de Pendik'te kuracağız. Özellikle atanan öğretmenlerin de görev alacağı, burada çalışacağı bir istihdam yaratacağımız bir etüt merkezleri projemiz var. Bunları da çok önemsiyoruz. Burslardan yurtlara kadar Pendik'te öğrencilerimiz için çok sayıda proje yapıyoruz. Yapmış olduğumuz projenin bence en kıymetlileri biraz önce anlattığım eğitime dair projeler. Ben bu şehirde gerçekten kreşten lisesine kadar çocuklarımızın güven içinde, ailelerin huzur içinde bir eğitim hayatı sürdürmesini istiyorum. Öğretmenlerimizin lokallerde bir araya gelebileceği, özel toplantılarını, belki de çocuklarının düğünlerini yapabilecekleri, salonlarının içinde bulunduğu lokalleri yapmayı çok önemsiyorum. Benim yaptığım bütün projeler, sizlerin bir kardeşiniz, sizlerin bir evladınız, Pendik'in bir çocuğu olarak yaptığım bütün projeler Pendik'teki sorunların çözümüne ilişkindir. Uçuk kaçık işler yapmıyorum. Örnek vermek gerekirse, son bir örnek vererek sözlerimi sonlandırayım isterseniz. Hemen yan tarafımızda şurada üç yüz metre ileride Pendik Belediyesi'nin biliyorsunuz eski binası vardı. Orası yıkıldı. Şimdi otopark olarak kullanılıyor. Biz oraya bir proje çalıştık. Bir proje yaptık.
Mevcut belediye yönetimleri gibi mesela ben oraya bir A V M projesi yapabilirdim. Yapmadım. Bir residence projesi yapabilirdim. Yapmadım. Bir ticaret merkezi projesi yapabilirdim. Yapmadım. Bir farklılık olsun istedim. Oraya bir gençlik merkezi projesi yaptım. İsmine de Gençsel Dönüşüm Merkezi dedim. Neden? Hepimizin çocukları artık bu ülkede kalmak istemiyorlar. Herkes gitmek istiyor. Daha ötesi, liseden itibaren çocuklarımız Pendik'ten de ayrılmak istiyorlar. Benden çok daha iyi biliyorsunuz. Hepimizin çocukları ya da öğrencileriniz lise sınavlarından itibaren Pendik'teki okulları tercih etmiyorlar. Hepsi Kartal'daki, Maltepe'deki, Kadıköy'deki veya Tuzla'daki okulları tercih etmeye çalışıyorlar. Onlar bile Pendik'te, Pendik'te okumak istemiyorlar. Çünkü Pendik'te gerçekten, gerçekten eğitim şartları, okul şartları çok zor. Bu kalitenin iyileştirilmesi gerekiyor. Onun için Pendik Belediyesi olarak az önce söylediğim gibi bütün okulların bakımını, onarımını, tadilatını, temizliğini hepsini biz yapacağız ki çocuklarımız, çocuklarımız güven içerisinde okullara gitsinler. Benim yeğenim Pendik'te bir okulda okuyor. Her gün bana, her gün bana gelip diyor ki dayı bizim okulun tuvaletlerinin yapılması lazım. Bunu yapar mısınız? Ellerimizi yıkayacağımız tuvaletlerimiz yok diyor. Bunları benden çok daha iyi biliyorsunuz okullardaki durumları. Şimdi yıkılacak Yunus Emre. Mesela orada iki binden fazla öğrenci vardı. Okula gittiğimde ben duruma gerçekten inanamamıştım. Müdür yardımcılarının bile odalarını boşaltıp sınıf yapmışlardı. Kalorifer dairesini ikiye bölüp bir kısmını kütüphane, bir kısmını yemekhane yapmışlardı yer olmadığı için. Çocuklar üst üste. Sınıf mevcutları kırk beşe elliye ulaşmış. Geçen aylarda Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'la konuşuyorum. Dedi ki bana, ben bu dönemde Pendik, şey, Ümraniye'de yedi tane yeni okul yaptım. Okul yok. Çok sayıda okul arazisi var ama Pendik'te okul yok. Neden? Çünkü bunu önceliği haline getiren bir yönetim yok. Bizim önceliğimiz olacak. Hem Pendik Belediyesi imkanlarıyla, hem Büyükşehir Belediyesi imkanlarıyla, hem de bağışçılarla birlikte Pendik'e çok sayıda okulu bu dönem içerisinde kazandıracağız, kazandırmak zorundayız. Pendik'teki okullardaki bu sınıf mevcut ortalamasını düşürmek zorundayız. Çocuklarımızın daha iyi şartlarda ders yapabilmesi, okullara gidebilmesi, eğitim alabilmesi için bunu yapmak zorundayız. Bunları sizlerle birlikte yapacağız. Çünkü bu işi bilen sizsiniz. Biz sizlerden öğreneceğiz. Turgut Hocam burada, sizi temsil edecek olan İzzet Hocam burada, Ahmet Hocam burada. Ben onlardan çok şey öğreniyorum. Zaten hocamdan, özellikle Turgut Hocam'la <laughs> hayatım boyunca bir şeyler öğrendim ya. Babamın da arkadaşları kendisi. Öğreneceğimiz çok şey var. Sizlerin bu konudaki yönlendirmeleri bizim için çok önemli olacak. Belediye meclisinde sizleri temsil eden İzzet Hocam aracılığıyla öğretmenlerimizin Görev yapan ya da emekli olmuş olan öğretmenlerimizin bütün ihtiyaçlarıyla yakından ilgileneceğiz. Bu bizim sizlere karşı, öğretmenlerimize karşı ve Pendik'imize karşı borcumuzdur. Ben Pendik'e olan borcumu ödemeye çalışıyorum. Çünkü ben bu şehirde doğdum, bu şehirde yaşadım, büyüdüm. Çocuklarım oldu, çocuklarım da bu şehirde yaşıyorlar ve bu şehirde okuyorlar. Benim çocuklarım da aynı benim gibi. Biz hayatımızı burada devam ettiriyoruz. Doğduğum evle yaşadığım ev arasında üç yüz metre var ve ben kendimi tam olarak bir Pendikli olarak görüyorum. Ve Pendik'e her zaman söylüyorum, bir borcum olduğu kanaatindeyim. Ben Pendik'e borcumu ödemek için Pendik'te belediye başkanı adayı oldum. Büyükşehir Grup Başkan Vekiliyim. Başka yerlerde de aday olma şansım vardı. Ama doğduğum, büyüdüğüm, köyüm dediğim Pendik'e hizmet etmek için Pendik Belediye Başkanı adayı oldum. Benim derdim sadece belediye başkanı olmak değil. Benim derdim Pendik'e belediye başkanı olarak Pendik'e hizmet etmek. Onun için belediye başkanlığına burada aday oldum. Ve bu sürecin sonunda otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte sizlerin de desteğiyle ben sizlerin ne kadar güçlü olduğunuzu biliyorum. Ne kadar büyük destek vereceğinizi çok iyi biliyorum. Hepiniz yüzlerce, binlerce öğrenci yetiştirdiniz. Buradaki katkınızın ne kadar önemli olduğunu bilincindeyim. Sizlerin ve Pendiklerin desteğiyle de otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Pendik Belediye Başkanı seçileceğime yürekten inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerin öğrencisi olmuşum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.